Motorun sihirle çalıştığını mı sanıyorsun? Tekrar düşün. Her şey pistonla ilgili. Peki, piston tam olarak nedir? Motorun içinde silindirin içerisinde yukarı aşağı hareket eden çok önemli bir parça. Bu hareket, yanmadan gelen enerjiyi mekanik enerjiye dönüştürerek aracına güç sağlar. Peki pistonu bu kadar özel yapan nedir? Pistonlar genellikle hem hafif hem de güçlü, aşırı sıcaklıklara ve basınçlara dayanabilen alüminyum alaşımlarından yapılır. Şimdi işlevinden bahsedelim. Piston, yakıt hava karışımını sıkıştırarak yanma için mükemmel ortamı yaratır. Karışım tutuştuğunda piston aşağı doğru itilir, krank milini döndürür ve sonuçta aracını hareket ettirir. Kısacası pistonlar olmadan motorun bir santim bile hareket etme gücü olmazdı. Yani bir daha yola çıktığında pistonun tüm işi yaptığını unutma. Meraklı kal, teknoloji severler.